Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ablamla beraber bir hayatta kalma serisi yapacağız. Bu arada bu benim ilk yani videom. Ablamı bekliyoruz. Heh, ablam da geldi. Hmm, şey şimdi
Dünyayı oluştur, ben de katılayım.
tamam oluşturuyorum ama çok oyuncudan bir şey yapmam gerekmiyor değil mi?
Dur bakayım. Bekle, benimki açılsın.
Tamam ablacığım. Evet.
Sen oluştur, ben katılıyorum hadi.
Tamam. Katı oluşturuyorum.
Görünüyor zaten.
Evet, bu insanlar Hmm. Zaten daha iyi. Evet, hala yüklenmedi. Arada sırada durduruyoruz. Ha, başladı.
Evet, tamam, benimki de ben de geliyorum şimdi.
Hı, sana sana birkaç bilmiyorum.
Oo, bu ne? Bu niye böyle doğdu?
Sana bir şey bonus bonus kan sandığı aktifleştirdim.
Hayır, neden yanında direkt chest var?
Şimdi sana birkaç eşya bırakıyorum.
Hepsini alma.
Hepsini almayacağım. Sadece şeyleri alacağım. Ha.
Baya.
Şunlar senin.
Aa, bu ne? Tamam, ben de doğdum.
Aferin.
Tamam, ben de alayım biraz. Burada şimdi ne yapacağız?
Ha.
Biz
Şimdi burada köy var. Sen beni izle. Diğer sandıkta kalan şeyleri sen alabilirsin.
bekle, eşya alayım. Ali her şeyi aldın ya.
Sana hayır, sana temelleri bıraktım. Tamam.
Dur. Bu, bu seni şey yapacak mı böyle alayım?
Yok yok öyle al. Sen şimdi kazmayla chest'i yanına al ve meşaleleri de al.
Tamam.
Beni izle sonra.
Tamam, geliyorum. Kırmaya çalışıyorum şu an.
Evet, görüyorum seni.
Haha. El sallayayım, dur bir kameraya el sallayayım.
Meşaleleri de al.
Ee, neredesin ya? Heh. Direkt. <laughs> Dur bekle. Nereye gidiyorsun şimdi? Git, ben seni takip edeceğim.
Hmm.
Bu ne?
Hiç hiç. Sen benim girdiğim yere girme. Sen beni takip et.
Tamam, takip ediyorum, arkandan geliyorum şu an.
Yüz, yüzmeyi unutma ama. Ben hemen yüzüp gidiyorum.
Nasıl yüzüyorsun ya?
Yüzüyorum işte.
Yüzerken öyle mi görünüyor?
Evet, öyle gözüküyor bu Minecraft'ta. Şimdi biraz şimdi şuranın arkasında, şu tepenin arkasında şey var da ilk önce ben şunları bir almak istiyorum.
Şimdi beni göster bakayım, ben nasıl görünüyorum, bir saniye. Beni göster kamerada. Yüzerken nasıl görünüyorum? Aa, öyle mi <laughs> görünüyorum?
Evet, çok komik gözüküyorsun.
Hiç bilmiyordum ha.
Tamam, sen yanıma gel, ben gidiyorum. Köyü arayacağım.
Tamam. Aldın mı biraz şey ağaç?
Yok yok, alma sen de alma.
Almadın mı? Niye?
Zaten orada var bir, orada bir sürü eşya olacak. Sen beni izle.
Tam geliyorum.
Ben yıkık portala gidiyorum.
Oo.
Dur.
Sen şey demirciye git. Demirci var buralarda.
Ya dur, ben daha çok yavaş geliyorum ya, bekle. Ama burada yıkık portal var. Çok iyi. Sen az önce yandın ama herhalde. <laughs> Değil mi?
Hı hı.
O şey var. Portalı yapabilecek miyiz? Şu anda öyle.
Şu anda yok da.
Hı.
Sen sana bot bıraktım. Botları al.
Bot mu?
Evet, bot bıraktım.
Chest'te mi oradaki?
Evet, evet oradaki chest'te.
Hmm.
Ben şuradan birkaç tane saman balyası alıyorum.
Sağ ol ya. Sen ne aldın peki buradan?
Evet, biraz ben aldım.
Ne aldın işte?
Sana çapa vereceğim birazdan. Bekle. Altın çapa. Hem de
Şimdi burada hemen köyün yanında doğduk ya.
evet.
Yani ne olacak? Bunun anlamı ne?
Dur bir dakika. Burada hayatta kalmaya çalışacağız da sen beni izle ilk önce. Şuradaki eşya şeyleri al. Hızlıca alıver şuradaki şeyleri.
Aa çok güzel. Bunlar ne? Saman mı?
Saman. Bir önceki de saman balyasıydı.
Aynen. Ballası. <laughs>
<laughs> Tamam, gel gidelim. Köylü ekecek.
Kastı.
Şimdi sen işine bak. Benim yani temel birkaç tane işim var. Temel. Bir dakika. Kendime ilk önce şuradan dur bir dakika. Beni bekle. Sakın sen neredesin şu anda?
Arkandayım. <laughs>
Tamam. Ben demirciden birkaç eşya alıyorum. Sen de diğer demirciye git. Tamam mı?
Madene mi ineceğiz?
Hayır, demircilere git de ben bu demircideyim.
Hayır, madene inecek miyim?
İneriz sonra. Sana buradan birkaç tane şey yani bırakıyorum. Bir tane kask buldum demir. Sen bunları al. Demir kaskı al. Burada.
Aldım.
O zaten orada çok eşya yoktu.
Hih, o ses ne?
Arada sırada bu tarz şey, sesler geliyor, korkma. Şimdi arkadaşlar şunları aldıktan sonra artık şeylerimize başlayacağız.
Sen de kaskı alsaydın ya oradaki.
Aldım ki. Bende var.
Hmm. O zaman...
O sandık açık kaldı. Kapanmadı. Ha neyse. Sen de açıyorsun. Neyse. Arkandan gelirken kapıyı kapat ya. Neyse.
Hayır ya. Bak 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 bak. Şuradan bir yer var sanki.
Ne? Yok yok.
Yokmuş. Taş kazma yapalım ya.
Tamam sen yap. Ben şuradan bakır toplayacağım. Altın kazma çıktı içinden. Onu aldım.
Neyin?
<laughs> Şeyin evet chest'in.
Kesin içinde. Söylemem mi yani?
<laughs> Dedim ya. Neyse. Sen işine bak. Benim birkaç temel eşya şeyim var işte. Temel işim. Her videomda bunları yapacağım. Merhaba Golem Bey. Bay bay. Birazdan ilk önce bir bayağı bir uzaklaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan Sen benim arkamdan gelme, ben kaçıyorum.
Gelmeyeceğim.
Şu yönden gideyim bari. Bayağı bir uzak.
Demir, demir golem seni kovalıyor.
Biliyorum. Bak, bak. Tamam şimdi. Gelsin bakalım Golem Bey. Yani, yalnız biraz korkulu. Ha, yok dört blok çıktım o kesin. Demir golemi yok edip geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi golemi yok ettik. Ee, şimdi birkaç abla sen beni izliyor musun ya?
Biliyorum.
Haberim yoktu. Sen birkaç yani köylünün evlerindeki birkaç eşyayı alabilirsin. Yani soyabilirsin. Ben köylülere birkaç yardımda bulundum. Orada şey yakan bir şey olmalı. Bir dakika, bu ne masasıydı?
Ben madene gideceğim ya.
Ama burada çok maden yok söylemesi, daha önceden gitmiştim.
Niye?
Aa, harita buldum.
Niye?
İşte. Sana pusula vermemi ister misin?
Ne yapacağım ki?
Yallah istersen.
Burada gerçekten maden yok sanırım.
Yok var ama ben gitmeyeceğiz şimdi. Şimdilik gitmeyeceğiz. Sen kömür topla. Ama aşağı inmeden.
Çığlık sesi geliyor.
Oluyor arada sırada. Sen aşağı mı iniyorsun?
Aşağıya inmiyorum.
Tamam gördüm seni. Sen işine bak, ben bir köylülerin evlerine bakacağım. Eşyalarımı falan koyacağım oraya. Fazladan. Aa, burada bir sürü ekmek var.
Sende eşya yapma masası var mı?
Yaparım istersen yani. Şu anda yapamam ama istiyorsan yaparım sonra.
Masan var mı?
Köyde var ama bende yok. Bende var ama yani sorarsan. Hem var hem yok. Birçok eşyamı attım ben buraya. Aa, dur şunu giysem ya. Sende altın kazma var değil mi?
Hmm, var. Yok.
Ne? Nasıl? Ya sen sen of bir dakika. Sen aşağı inmiyorsun ama aşağı kazmıyorsun değil mi?
Altın kazma hiçbir işe yaramıyor ki.
Evet biliyorum ama büyülü altın kazma.
Biliyorum.
Evet büyülü. Büyü basılmış. Bir dakika, ben orada chest vardı ya hani portalın orada. Orada şey vardı. Alt, altın bot almamıştın.
Tam bot var bende. Kazma yok.
E, kazma yaparsın kendine.
Tamam.
Gelsene be.
Bu arada bak bir bak benim ekranıma bak bir. Şu nokta her zaman senin arkadaşının nerede olduğunu gösterir.
Biliyorum biliyorum söylemiştim.
Hı-hı. Tam ortalayıp git yan, gel, gelirsin bir ara yanıma. Ben şuraya atlıyorum. Yani dibine bir şey düşerse korkma. Allah. Ne haber?
Ne oldu o ne?
Ben düştüm. Ben sana altın kazma ve altın çapa attım.
İstemiyorum istemiyorum. Bu ne ya? <laughs> Bir an, elimde bir anda altın şey oldu. Ben hiç acıkmadım. Sen niye acıktın?
Allah, düştüm ben suya.
Ben de düştüm. <laughs>
Tamam, ben gidiyorum. Çünkü akşam olacak birazdan büyük ihtimalle.
Ne? Ben akşam da dışarıda kalıp challenge yapacağım.
Ben zaten düş yapmayı düşünmüyorum da burada bir köylü var. Şu mağarada.
Ben maden kazacağım.
Tamam, sen kazmana bak. Ben...
Aa, köylüyü öldüreyim mi?
Hayır, sakın.
Niye?
Eğer o zaman demir golem gelir sana saldırır, görürsün.
Gerçekten mi?
Evet evet. Bazen oluyor. Benim ben birkaç mod indirdim. Yani birkaç şey yapmıştım. O dünyada.
E burada hiç maden yok.
Ya biraz kazarsan yaparız ama dur. İlk önce kendine zırh yap. Biraz zırh yap.
Ben burayı sevmedim ya.
Sonra başka bir dünyaya geçeceğiz. Orayı seveceksin ama.
Benim dediğimi yapacaktık. O island vardı ya, bir şey vardı.
Tamam, sonra yapacağız onu da. Bir dakika.
on dakika oldu.
Evet. Neyse. Birazdan videoyu bitireceğiz.
Bak bak bak. Buldum. Hem de lav var.
Harika. Şimdi yanıma gel.
Ben oksijenli yere gideceğim.
Orada love bloğu var ve seni çekecek. Kalkamıyorsun. Öldür, kendini öldürmen lazım şu anda ama.
Hayır. Bak. Nefes de alıyorum. Bildiğin suyun altındayım ve nefes alıyorum. Çok iyi. Bak gördün mü? Ayağım da değmiyor.
Ha, değ değmemesi için bir blok yukarıdasın da ölüp gelir misin acaba yanıma?
Hayır.
Abla, görüyor musun mesajı? Lütfen gel artık.
Ne diyor?
Öf, yataktan çıkıyorum.
Çok güzel yaratıklar var burada.
Seni yok etmeye geliyorum. <laughs> Ya hadi ama gel.
He gel.
Aa.
Hadi gel hadi bakalım. Hadi gel fight şey yapalım. Hadi.
P V P mi açacağız? Tamam, neredesin?
Kabul ediyorsan artık. Gel işte.
Yani savaşalım mı?
Evet savaşalım gel.
Tamam.
Savaşı videoyu kapatalım işte. on dakikada oldu.
Tamam. Neredesin acaba?
Bilmiyorum, bul beni.
Tamam, geliyorum.
Çabuk bul.
Geliyorum. Yalnız benim elimde ne tuttuğumu görünce biraz korkabilirsin. Ula ya ya ya. Demir kılıç var bende.
Tamam yani.
Ay örümcek sana yardım ediyor. Dur. Dur.
Yo.
Ya haksızlık bu.
Oğlum öldür.
Örümcek tarafından ya sayıl saymam.
Aa, bana geliyor.
<laughs> Oh iyi oldu.
<laughs>
Sen öldür, ben geliyorum bir daha.
Aha, öldürdüm ikisini de, gel. Bu sen misin?
Ne haber? Oley.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Yendim. <laughs> Ya.